Selamünaleyküm herkese. Bugün e, sizlere e, Almanya'dan <laughs> e, video çekiyoruz. Uzun zaman oldu gezi yapmayalı, bir yeri gezmeyeli. E, o yüzden size bugün Almanya'nın başkenti Berlin'den gezintiye çıkardık. E, Berlin deyince ilk karşımıza çıkacak olan e, Almanya'nın başkentinde Brandenburg'la karşınızda. Biliyorum telaffuzunu yine yanlış söylüyorum ama <laughs> e, karşınızda.
E, Berlin'de gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkamızda e, Berlin Katedrali var. Yine Hristiyanlar için ibadet merkezlerinden bir tanesi. Burada çok fazla kilise, katedral görmeniz mümkün. Hava inanılmaz güneşli e, ve Finlandiya'daki gibi karlar <laughs> yok. E, ve karlar olmayınca sanki bahar gelmiş gibi oluyor. Bu yüzden benim için ekstra ekstra bir e, pozitif bir hava ve pozitif bir Berlin.
Öğle yemeğini yemek için e, Almanya'da çok merak etmiş olduğum dönercilere geldik. Hem Türk dönerini karşılaştırmak hem Almanya'da Türklerin yapmış olduğu Türk dönerini karşılaştırmak. Arasında farklar nedir? E, hangisi daha iyidir <laughs> yorumunu yapmasam da bir değerlendirmeye gireceğiz. Hoppa. Sıra bayağı uzun, beklememiz gerekiyor. Nihayet nihayet tam kırk beş elli dakika boyunca ve hayatımda ilk defa bu kadar dürüm için bekledim. Açlıktan ölüyorum. Saat. İçinde e, her şeyden <laughs> istedik. E, soğanıyla, e, sebzesiyle, marulu, yeşilli, ne var içinde? Havuç ve sosu, sosu çok güzel. E, valla Finlandiya dönerlerinden çok çok daha iyi konumda gerçekten. Finlandiya'da dışarıdan geldiği için taze değil ama burada etler daha taze. Ee, ve sosu ve tadıyla bayağı iyi ama Türkiye'deki dönerle burayı karşılaştırdığımda ikisinin farklı güzelliği var ama ikisi de güzel. Eğer gelirseniz on, saat on gibi gelebilirsiniz. Ee, Mustafa Gümüşe Kebap adı.